Değerli arkadaşlar, merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Bu vesileyle aynı zamanda Babalar Günü'nü de tüm babalar ve baba adayları için de kutlamak istiyorum. Evet kıymetli arkadaşlar, bu videomuzun konusu da borsa olacaktır. Zira dolar TL analizinin birinci aşamasını az önce aktardım. Detaylı bir analizi daha sonra aktaracağım dedim. Zannediyorum 1-2 saate kadar onu da aktarmış olurum. Yine borsa analizi için de iki aşamalı bir çalışma yapacağım. Birinci aşamada kısaca öz bilgilerle teknik seviyelerin ve dikkat edilmesi gereken hususlara değineceğim. İkinci aşamada ise, ikinci videomla ise onu da 1-2 saat içerisinde aktarmış olacağım. Daha ayrıntılı, daha detaylı, olayın daha inceliklerini öğrenmek isteyen, daha hassas davranmak isteyen arkadaşlarımızın istifade edebileceği önemli bilgiler aktarmaya çalışacağım. Evet değerli dostlar, haftayı 2533 seviyesinden tamamlamış olan BİST100 endeksi ile karşı karşıya bulunmaktayız. Haftanın son saatlerinde gelen ekstra alımlar ile sizlere Twitter'dan sıklıkla, Twitter hesabımdan sıklıkla son dönemlerde yaklaşık bir aydır aktardığım anlık bilgiler paralelinde 2520'nin üzerinde haftalık kapanış önemlidir şeklinde bir mesaj vermiştim ve zira bu mesaj dahilinde beklentimin biraz daha üzerinde güzel bir kapanış oldu. Peki bizi bu güzel kapanışa, teknik anlamda da anlamlı olan kapanışa iten sebep neydi? Öncelikle değerli dostlar, ABD 10 yıllık faizlerindeki gerileme eğiliminin biraz daha ön plana çıkması ki 3.50'lerden 3.23'lere kadar gerileyen bir tabloyu görüyoruz. Bir diğer yandan ise ABD endekslerinin, yani Dow Jones'un gerileme modunu düşürmüş olması, 29.000 üzerinde tutunma başarısını gösterip 30.000'e çok yakın bir seyir içerisinde olması, bunlar önemli etkenler idi. Çok kritik bir FED kararını geride bıraktık. 75 puan mı, 50 puan mı, acaba 100 puan mı şeklindeki bir tablo vardı. 75 puanlık sert denilebilecek. Bana göre sert değil. Neden? Çünkü son günlerde olumsuz gelen enflasyon koşulları dahilinde FED bir şekilde böyle bir kararı almak zorundaydı. Efendim Fed'in aldığı karardan bana ne, bize ne? Biz dolar bazında çok ucuzuz zaten. İşte şu var bu var. Öyle olmuyor arkadaşlar. Hani kazın ayağı öyle değil derler ya. Biz de dünyanın bir parçasıyız ve bu bağlamda yeri gelir dünyadaki gelişmelerden çok ciddi şekilde etkileniriz. Yeri gelir vurdum duymaz bir tavırla büyük fonların o anki karlılık veyahut da zararlılık durumları söz konusu olmak üzere bazen bardağın dolu tarafını görürler, bazen de boş tarafını görürler. İşte teknik analiz dediğimiz kavramı önemsemenin en önemli sebebi de bu.
Neden? Çünkü teknik analiz bize alımlar mı yoğunlukta, satışlar mı yoğunlukta veya hangi kağıtlarda para girişi var, çıkışı var veya kim alıyor, kim satıyor gibi bir takım kavramları önümüze sermek suretiyle olanı biteni bir özet olarak sunuyor. Yani mevzuya makro, büyük çapla, büyük pencereden bakmakla minimal bir şekilde mikro pencereden bakmak arasında ki farkı böyle duyumsayabiliriz veya anlayabiliriz. Evet, endeks 2533 seviyesinde kapandı. Birçok badireler atlatmış olmasına rağmen 2500 aşağısında kalıcı bir görüntü arz etmiyor. Son olarak 2500 seviyesinin aşağısına indiğimiz ve 2485'ler civarında kapanış yaptığımız Fed gecesi sonrasında dedim ki değerli dostlar, bir günlük kapanışın bir günlük 2500 ana ve psikolojik desteğin altındaki kapanışı önemsememek lazım. Bir günlük kapanış hiçbir şekilde bize bir işaret vermiyor veya bir günlük ciddi bir para girişi yaşayan hisse için artık tamam uçuyor kaçıyor şeklinde yorum yapılmamalı diyorum. Ve bu bağlamda da biz 2533'lerle haftayı tamamlamış olduk. Şimdi kıymetli arkadaşlar, şunu çok ama çok net olarak bilmemiz gerekiyor ki ABD faizlerinin yükselmesi veya dolar endeksinin güçlenmesi gelişmekte olan ülkelerdeki ABD veya dış kaynaklı paraların risk almış, bizim gibi ülkelerde risk almış, borsalarında risk almış olan fonlar bir şekilde biraz daha güvenli bir ortam içerisinde hareket etmek adına güvenli liman olarak kendi paralarına dönebilirler veya kendi borsalarına dönebilirler. Dolar endeksinin yükseliş trendi içerisinde oluşuna ve de ABD 10 yıllık veya 2 yıllık faizlerin yükseliş trendinde oluşuna dikkat etmeli. Buralardaki gerilemelerin bize de faydası olabileceği gerçeğini unutmamalıyız. Efendim, yabancı takas oranında tarihi diplerdeyiz. Evet, yabancı takas oranı 33,87 ile en düşük seviyelere kadar gelmiş durumda nerede ise. Şuradan arkadaşlar bir aylık bazda bir değerlendirme yapayım isterseniz. 2020 yılından itibaren Matrix kriterleri 2004'müş arkadaşlar. Veri yayınlıyor. Bu veriyi görebiliyorum. En son 49,49'lar civarındayken biz bugün bu noktalara geldik. Ne oldu da bu kadar geriye geldik ve neden bu kadar geri gelmemize rağmen yabancının etkinliği azalmış, yabancı satıyor, buna rağmen neden biz hala endeksi 2500'ler üzerinde görüyoruz? Bir yıl öncesiyle bugün arasında çok önemli bir marj var. Bir, dolar bazında ucuzuz, TL bazında yükseliyor olabiliriz ama gerçek kriter dolar bazında.
Evet, dolar bazında desek de %150, %200, %300'ler yapan hisseler var. Bu sebepten ötürü borsa her zaman için cazibesini devam ettiren ve ettirecek olan bir enstrümandır. Bir kere bunu borsanın felsefesini anlamak ve algılamak bakımından aklımıza yazmalıyız. İyi şirkete ortak olunur. İyi şirketin hissesini almak demek ona ortak olmak demek. Borsa oyun yeri değil. Siz bir şirkete ortak olacağınız zaman oyun oynamak niyetiyle girmiyorsunuz. Burası bir kumarhane, o bu şu falan değildir arkadaşlar. Bu mantıkla borsaya adım atarsanız, bu mantıkla hisse alırsanız, bu mantıkla onun bunun tüyosuyla hemen tavan yapacak spekülatif hisselerin peşinde koşmazsanız, defter değeri, FK'sı, osu busu vesaire gibi bazı kritik kavramları bilip de o şekilde adım atarsanız, işte arkadaşlar o zaman başarılı olmanın en ciddi anahtarını buldunuz demektir. Şimdi evet, yani yabancı takası bu seviyelere gerilemiş ama bir gerçek var. Şu anda fonlar ciddi şekilde hisse senedi alıyorlar. O bir sürü fonlar var ya, efendim işte çeşitli kurumların veyahut da bankaların oluşturdukları farklı farklı isimlerde işte endeks ağırlıklı, hisse ağırlıklı, dolar ağırlıklı, şu ağırlıklı, bu ağırlıklı fonlar vesaire. Bunlar ciddi bir şekilde ellerindeki parayı, kendilerine yatırılmış olan rakamları değerlendirebilmek adına borsaya büyük bir ilgi gösteriyor. Aslında bir anlamda da iyi. Yabancının oyuncağı olacak bir borsadansa kendi ülkemin insanlarının kazanabileceği bir fon camiasının oluşmasını tercih ederim. Nokta. Şimdi efendim biz konumuza dönelim. Teknik konulara bakacağız dedik. Ana grafiğim şu arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Bu grafiğim ne diyor? Artık ezberlediniz. 2366 ana destek. Bunun üzerinde kalındıkça 2761 dedik. Ve aylar öncesinden Ağustos'larda, Temmuz'larda 2022'nin başından itibaren bu tablo var. 2761 seviyesine doğru bir yönelim oldu ve 2700 lira yaklaştık. Ardından FED kararı etkisiyle bir gerileme oluştu. Kafalarda bir türbülans yaşandı ve sonrasında tekrardan minimum seviyede 2469'lar görülmek suretiyle 2470'ten bir tepki oldu. Hala 2761 teknik manada Fibonacci impulse kriterleri itibariyle ana hedef konumunda. Burası geçilir ise 3400'e ışık yakan, teknik olarak ışık yakan bir potansiyel olacaktır. Yıl sonuna kadar bu seviyeye doğru bir atak beklenebilir. Bakın, teknik olarak beklenebilir. Orta uzun vadeli yatırımcıya yatırım danışmanlığı kapsamında olmamak suretiyle. Bir sonraki analizimde dedim ya, bu analizi biraz daha böyle ana çerçeveyle verip daha ayrıntılara ikinci analizde gireceğim diye. Bu manada 3600-3700 lira kadar endekste bir potansiyel var. Daha ötesi de var.
Daha ötesi de var ama onun için belli koşullar lazım. Bu sebeple 2761'e dikkat ediyoruz. 2700 üzerine çıkıldığı zaman, 2750'lere yaklaşıldığı zaman dikkatli olunmalı. Buradan bir geri dönüş, bir konsolidasyon söz konusu olabilir. Buna dikkat etmeli ama ana hedef, ana nokta, ana destek 2366 ve 2750'nin aşılmasıyla 3400 seviyesi. Değerli arkadaşlar, pivot değerlerini yakından takip edin diyorum. Dilimde tüy bitti neredeyse. Lütfen bağışlayın. Çünkü kendi trade'lerimde bile mutlaka her hissenin, her enstrümanın, gümüşüydü, altınıydı, dolarıydı, Borsa İstanbul'uydu, Dow Jones'uydu, dolar endeksiydi, kripto paralarında. Her enstrümanın mutlaka ve mutlaka günlük, haftalık ve aylık pivot değerine bakarım. Yıllardır, yıllardır izlediğim yöntem budur. Hisselerin günlük, haftalık, aylık vesaire pivot değerlerini borsapivot.com isimli siteden her akşam seans kapanışı sonrasında görebiliyor ve de izleyebiliyorsunuz ve birçok kriteri de buradan bir tek tuşla görme şansınız var. Efendim, geçtiğimiz hafta için öncelikle geçtiğimiz haftayı ifade edeyim ben. Geçtiğimiz hafta için 2570 seviyesi pivotmuş. Bunun üzerine çıkman lazım. Çıkmazsan sıkıntı var demiş. 2456'ya kadar gerilersin demiş çıkamazsan. Ne olmuş arkadaşlar, biz geçen hafta 2469'a kadar gerilemişiz. Yani 56'ya doğru yaklaşırken tepki bulmuşuz. Nereye kadar tepki bulmuşuz? 2552'ye kadar. Bize haftalık pivot değerimiz neyi vermişti? 2570. 2570'e öncelikle ulaşmalısın. Buraya yaklaşmışız. Buraya bir nebze olsun yakın kapanış yaptık diyebiliriz. Peki bu hafta için ne diyor? Bu hafta için ne diyor sistem? Bir de buna bakalım sevgili arkadaşlar. Yani pivot sistemimiz içinde bulunacağımız veyahut da yeni gireceğimiz hafta adına ne diyor? Diyor ki 2521 seviyesi pazartesi günü için. 2522'de aynı rakamlar. Hafta için, hafta geneli için kritik değer diyor. Bu değerin üzerinde kalmalısın. Pazartesi günü 2557'ye dikkat et. Buraya kadar yükseliş olabilir ama bura geçilmiyorsa tekrardan 2510'a doğru bir gerileme, hatta 2500'e doğru bir gerileme yaşayabilirsin. 2521 üzerinde kalındıkça 2557, sonrasında ise 2570 ve 2600 diyor. Hafta için ne diyor? İçinde bulunacağımız hafta için ne diyor? 2575'e kadar potansiyel öncelikli olarak var. Buraya yaklaşımlarda dikkatli ol.
Bura geçiliyor ise büyük hisselerin destekleriyle, para girişi alım destekleriyle bu kez 2600'ün üzerine yönelmek adına bir istek olabilir. Ve hatta ve hatta 2650'ye kadar bile bir potansiyel oluşabilir. Yani ne demek istiyor? Aylık pivot 2498 kritik diyor. Biliyoruz 2500'ün önemli bir destek durumunda olduğunu. 2500 üzerinde kalındıkça 2650 seviyesi haftalık 3. pivot, aylık 1. pivot adına Haziran ayı için geçerli olmak kaydıyla esastır diyor. Biz buradan hisselerimiz içinde bütün kağıtlarımızın ister isim yazarak ister işte vesaire şekilde, örneğin arkadaşlar şuradan bir tane seçeyim size. Sasa, son günlerin popüler kağıdı. Sasa için ne diyor arkadaşlar? Diyor ki 45.31 destek diyor, pivot diyor, denge değeri diyor. Bunun üstünde kaldıkça diyor yön yukarı diyor. Kapanış kaç? 46.04. Yani pivotun üzerinde kapatmış. Yani güçlü kapatmış. Bitti. O halde birinci direnç 48.52 ise diyor ki 45.31'e kadar gerileme olsa bile buradan geri dönüş olmuyorsa, aşağıya gelmiyorsak buradan ek alım yapabilirsin veya yeni alım yapabilirsin. Hedefin diyor 48.52 olabilir teknik olarak. Ama 45.31 de senin stop loss'un olmalı diyor. 48.52'ye yaklaşırken dikkat et. Sıkıntı yoksa, alımlar güçleniyor, alıcılar güçlü kurumlarsa 50.27 ve 53.48 hedefin olabilir diyor. Ha biz buralara doğru gideceğini nereden anlayacağız? İşte günlük pivotu dikkat takip edeceğiz. Ve diyeceğiz ki Sasa her gün günlük pivotunun üzerinde kapanış yapıyor ise, örneğin pazartesi günü için ne demiş? 45.71. Bu durumda 45.71'in üzerinde kapanış yapmaya devam ettikçe, günlük pivotunun üzerinde kapandıkça ve onun üzerinde seyrettikçe biz yönümüz yukarıdır diyebiliriz, beklemede kalabiliriz diyor teknik kriterler itibariyle. Arkadaşlar her gün seans bitiminde bu değerleri bir köşeye not almanızda, hangi hisseyle ilgileniyorsanız not almanızda fayda var. Borsapivot.com isimli siteden ayrılıyorum. Biraz sonra VİOP değerleri bakımından tekrardan döneceğim. Evet arkadaşlar, belirttik, dedik ki genel anlamda endeksin hedeflerinin bu olduğunu ifade ettik. Bu grafiğimden ayrılıyorum ve 120 dakikalık grafik ne diyor bana? 120 dakikalık grafiğim bana diyor ki 16 Haziran saat 14 itibariyle 2469 seviyesi görüldükten sonra bir yükselen trend başlattım diyor. Ve bu yükselen trendi ben ince hesaplarla Fibonacci impulse mimarlığıyla İzlediğim ve kontrol ettiğim zaman, analiz ettiğim zaman bana diyor ki 2523 senin önemli bir desteğin. 2523'ün üzerinde kalmaya devam edersen ilk hedefin 2557 diyor. Biz 2557'yi biraz önce günlük pivot olarak pazartesi günü için günlük pivot değerlerimizde de zaten görmüş bulunuyoruz. Buyurun efendim, 2557 seviyesi şurada gördüğünüz gibi birinci direncimiz olarak karşımızda bulunuyor. O halde pivot birçok enstrümanı içinde barındıran bir formülle doğru hesaplamalar yapıyor. Bunu biraz incelediğiniz zaman göreceksiniz. 2557'nin ötesinde neresi var? 2611 var. Yani artık 2600'ü zorlayabilirim. Oraya doğru yönelebilirim diyor. 30 dakikalık görüntü bu ve endeksin son anlar itibariyle bir atak yapmasındaki teknik yansıma bunu ifade ediyor. Günlük bazda diyor ki 2555,4. Hadi biz buna 2550 diyelim, 2557 diyelim. Az önce geldiğimiz değer, az önce bulmuş olduğumuz değere yakın bir tabloyu ifade ediyor. 2475 an itibariyle önemli bir desteğimiz. 2500'ün aşağısına sarkmalar olsa bile buradan tepki bulup bulmadığımızı izleyeceğiz. Son dönemlerde bulmuşuz. Bulamıyor muyuz? 2418'e kadar gerileme riski oluşmuştur. Burası önemli bir tepki bölgesi olabilir. 2420 olası ihtimaller dahilinde bunu değerlendirmemiz lazım. İlk direnç 2555 az önce ifade ettik. Ardından yine 2600'ü görüyoruz ve 2684'ü görüyoruz. O halde 2550 üzerine yerleşim 2600'ün yönünü önemli ölçülerde açmış olacaktır diyor. Efendim, teknik göstergeler ne diyor? Teknik göstergeler diyor ki 13 ve 34'lük hareketli ortalama kriterleri, bunu son dönemlerde fazlalıkla kullanıyorum. Kendi şahsım adına kullanıyordum ama artık sizlerle de paylaşıyorum ama bunun kullanımını ayrıntılı bir şekilde anlatmaya zaman yok. Bunu özel eğitimlerimde aktarıyorum zaten ama şöyle yapalım arkadaşlar. 13'lük hareketli ortalama 34'lük hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı kestiği zaman etkin bir yükselişin başladığına delalettir. Tersi. Bakın burada da benzer durum olmuş. O kırmızı ortalama 13, yeşil ortalama 34. 13, 34'ü aşağıdan yukarı kesmiş. Net bir şekilde yukarı bir eğilim olmuş. Şimdi değerli dostlar, o halde biz burayı destek ve direnç olarak kullanabiliriz. Yeşil ortalamayı ise en kritik destek olarak kullanabiliriz. Şimdi ne diyor arkadaşlar günlük bazda? 2528. Üzerinde miyiz? Evet, üzerindeyiz günlük bazda. 34 ortalama ne diyor? 2484. O halde çok kısa vadeli işlem yapıyorsam 2528'in aşağısına inersek, en az 2 saat bu seviyenin altında kalınırsa ben endekste güç kaybı içerisinde olduğunu düşünürüm ve bu gerilemenin de 2484'e kadar devam edebileceğini tahmin ederim.
Böyle yorumlarım. 2484'e yaklaşımlardan ise tepki bulma olasılığını önemseyerek bir kez daha gözlerimi dikkatli bir şekilde açarak endekse duyarlı olan kağıtları biraz daha yakından izlerim. Efendim ben biraz daha orta vadeyi düşünüyorum. Haftalık bazda işlem yapıyorum. Anlık gelişmeler beni bağlamaz. Peki grafiğimi haftalığa çevirdim ve grafiğim ne diyor? 13 günlük hareketli ortalama 2406, 34 günlük hareketli ortalama ise 2146 veya 2150. Yani diyor orta uzun vadede bakış açım böyleyse 2150'ye kadar gerileme olabilir. Buraya yönelik gerilemeler olduğu zaman ise bunu tepki olarak tepki gelme olasılığının yüksek olduğu bir seviye olarak görebilirsin diyor. Zira şurada da bu seviyenin yani 34 günlük hareketli ortalamanın aşağısına inişlerde tepkinin oluştuğunu net olarak görmekteyiz. Arkadaşlar midem biraz rahatsız, bu sebepten dolayı kusura bakmayınız. Bazen sesimde bir aksama olabiliyor. Evet sevgili arkadaşlar, aylık haftalık bazdaki kriterimiz de bize bunu ifade etmekte. Peki bir de göstergelere bakalım isterseniz. Göstergeler ne diyor? Hemen arkadaşlar Haluk göstergesine geleceğim. Benim kendi takip ettiğim pivotla birlikte takip etmekte olduğum bir göstergemdir. Şuraya geleyim ve Haluk göstergesini bulayım ve buldum. Haluk göstergesi diyor ki, efendim haftalık bazda endeks güç kaybediyor diyor. Bakın şuralarda bir güç kaybını net olarak ifade etmiş. Burada da endekste bir geri dönüş olmuş. Şuralara kadar gerilemişiz. Güç kaybı devam ediyor diyor. Ufak tefek yükselişler olsa bile endekste bir net bir hava yok diyor. Yani şurada olduğu gibi net bir şekilde yukarı doğru bir gidişat yok diyor. Ve buradaki tablo bana şunu ifade ediyor. Diyor ki şu seviyelerden biraz daha aşağı gelme olasılığı olabilir belki. Alım yapma noktasında acele etme eğer pozisyonda değilsen, şunun yönünün yeşile dönmesini bekle diyor. Arkadaşlar bunun yönü yeşile dönerse yukarı yönlü bir eğilimin başladığına biz biraz daha inanmış olacağız. Peki buradan ayrılmak suretiyle bir de Wave Trend osilatörüne bakalım. O acaba bize ne diyor? Şuradan ayrılalım. Wave Trend osilatörü hafif çaplı bir sat sinyali vermiş ama net bir sinyal değil, ama günlük bazda konuya baktığım zaman ise, evet günlük bazda baktığım zaman ise az önce ifade ettiğim gibi henüz güç kaybı içerisinde olduğumuzu söylüyor. Henüz net bir al sinyalini oluşturmadığını ifade ediyor. Ama öncü göstergem Haluk göstergesi de diyor ki ben artık aşağılara kadar geldim. Buradan sonra bir tepki vermek niyetindeyim. Öncü gösterge dedim. Önce bu göstergem yönünü yukarı çevirirse burası zaten yeşil kırmızıyı alttan yukarı kesecektir. Bu bir mantık meselesidir, yorum meselesidir. Hangi göstergenin dikkate alınması gerektiği konusu Bahsettiğim gibi arkadaşlar eğitimlerimde ağırlıklı olarak üzerinde durduğum ve değişik periyotlara, yani 5 dakikalık periyotlara kadar inmek suretiyle çok kısa trade'lerde bile neler yapılması gerekiyor, bu göstergeler nasıl kullanılır bunları anlatıyorum. O açıdan lütfen benden formül talebinde bulunmayınız. Formülü verdiğim zaman bu formülden siz tek başınıza bir şey anlamanız mümkün değil. Kullanım kılavuzunu öğrenmeden bir noktaya varamazsınız. Bunu bir kere açıkça söyleyeyim. Formül vermeme sebebim budur. Hele hele formül satmak gibi bir tavrım ve davranışım da hiçbir zaman için söz konusu değildir. Peki efendim. Geçtik. Buradan da geçelim arkadaşlar. Bu konuyu da izah etmiştik. Şimdi arkadaşlar bankacılık endeksi. Bankacılık endeksinin haftanın son günü itibariyle bir atak yaptığını ve haftayı da %2,16'lık bir yükselişle tamamladığını görüyoruz. Geçtiğimiz haftanın analizini dinleyen arkadaşlarım net olarak şunu anlamışlardır ki bankacılık endeksinde bir kıpırdama var dedim. Neden? Çünkü 2074 seviyesinin üzerinde geçen haftanın bir kapanışı vardı. 2133'te kapanmıştık. Bu hafta ne oldu? 2179 seviyesinden bir kapanış var ve 2074 desteğinden gittikçe uzaklaşıyoruz. Yukarıda neresi var? 2715 var. Buraya gider miyiz? Evet, gidebiliriz. Nasıl gideriz? Garanti gibi, Akbank gibi, efendim İş Bankası gibi büyük bankaların desteğiyle buralara doğru yönelebiliriz. İşte bu yönelim aşamasında endeksinde 2750-60'lara ulaşması ve hatta diyorum gelecek olumlu haberler paralelinde endeksin bir şekilde 3000'lere doğru yönelimini kısa vade içerisinde gösterebilme olasılığını, en azından bu yıl 3000'lere yaklaşımın mümkün olabileceğini anlık normal şartlar içerisinde bekliyorum. Daha sonraki analizimde aktaracağım bazı gelişmeler paralelinde ise 3000'in de ötesine çıkma potansiyelini yüksek görüyorum ama orada bir eğer şartını koymak durumundayım. Eğer o koşullar ve olasılıkların gerçekleşmesi durumu söz konusu olur ise. Ve gelelim arkadaşlar dolar bazlı görüntüye. Dolar bazlı görüntümüz ne diyor? 146 seviyesinde kapanış yapmışız ve burada bir direncimiz var. 146.08. Bu direncin aşılması durumunda 152'ye doğru bir atak gelebilir. Bunun için ne lazım? Dolarda biraz geri çekilme, endeksinde biraz daha hareketlenmesi lazım. Bu iki şart bir araya geldiği zaman 152 seviyesi, ardından da 158.80 seviyesine doğru bir yönelim beklenebilir. Dolar bazlı analizimizde böyle. Peki değerli arkadaşlar, son olarak Viop cephesinde neler olmuş? Bir de onu sizlere bahsedeyim ki bir sonraki analizimde biraz daha detaya gireceğim bazı kriterler itibariyle. Son durumda arkadaşlar Nexa ve GCM'nin alımda olduğunu görüyoruz. Efendim Cuma günü itibariyle en çok satanlar kimlermiş? Bank of America'nın 9500 kontrat civarında satış yaptığını görüyoruz ki Ki dedim arkadaşlar, Bank of America Cuma günü ciddi satışlar yaptı. 583-600 milyon TL'ye yaklaşan bir satışta bulundu. Satışlarını ise diğer kurumlar karşıladı. Fonlar veya yerli kurumlar diyelim. Ve diğer bazında, yani ilk 5'in dışında kalan diğer bazında 675 milyonluk alım olması yaklaşık. Ama diğer bazda 320 milyonluk diğer ilk 5 kurum dışındakilerin bu miktarda bir satışının olması bir manada küçük yatırımcının alım yaptığını ifade ederken benim değerlendirmem ise şu: Bank of America'nın bu ciddi satışı birilerine taşeronluk yapmak anlamına gelebilir. Başka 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 kurumlar üzerinden alımlar yapılmış olabilir. Dolayısıyla şuradaki diğer rakamındaki 670 milyon TL'lik büyük rakam bana göre küçük yatırımcının alımlarından ziyade farklı kurumlarda büyük yatırımcıların ellerinin olduğu veya fonların ellerinin olduğu, kendilerini gizlemek adına yapılmış satışlar olabileceğini ifade ediyor. Peki Bank of America ne satmış arkadaşlar? Bir de buna bakalım isterseniz. Sasa almış, Yuren almış, Telekom almış, TSKB almış, Kozal almış. Ama satışlarına bakıyorum ağırlıklı olarak Türk Hava Yolları, Bimaş, Ereğli. Yani endeks üzerinde etkili olan kağıtlardan satmış. Endeks üzerinde etkili olan kağıtlardan satmasına rağmen endeksin önemli bir atakla 2533'ler seviyesinde haftayı kapanmış olması neyi ifade etmekte? Endeks Bank of'tan ibaret değil, değil ama Bank of'un da çok sert net işlemleri söz konusu olabilmekte. Bank of'u ben şahsi düşüncem itibariyle söylüyorum. Taşeronluk yapmakta olan, ABC kağıdına girip de orayı şöyle bir karıştırıp oradan 3-5 kademeden nasiplenmeye çalışan veyahut da bir satış baskısı kurarak başkalarının alımına veya alım ilgisi gösterip de başkalarının satış yapmasına ortam sağlayabilen enteresan bir yapısı var. Eski Merrill Lynch dediğimiz kurum. Arkadaşlar bu detayları bilmeden borsada başarılı olmak mümkün değil. Kim alıyor? Neden alıyor? Kim satıyor? Neden satıyor? Ne için satıyor? Maliyetine. Alırken maliyeti neydi? 15 dakika sonra satıyor. Neden daha aşağı fiyattan satıyor? Viop'la nasıl bir korelasyon içerisinde? Yani A kağıdından iki kademeyi kaldırırken Viop'ta o kağıdın Viop kağıdında veya endekste 5-10 kademe kaldırabiliyorsa arkadaşlar gerekirse aldığını %2 zararına satsa bile önemli değil. Çünkü Viop'ta o paranın kallavisini kazanmış oldu. Şu anda borsa dediğimiz mekanizma tam anlamıyla bilinçli olarak yapılması gereken bir olay, satranç oyunu gibi 3-5 hamle sonrası hesap edilmeksizin yanından bile geçilmeyecek bir ortam. Kurtlar sofrasında o kurtların, o köpek balıklarının dişleri arasında ezilip gideriz.
Bunun için maksimum dikkat ve arkadaşlar lütfen ama lütfen eğitim diyorum. Ama iki tane göstergeyi öğrenmekle iki tane çizgiyi çizmek, hayır. Piyasaya nasıl hakim olunur? Piyasada kimin ne yaptığını veya ne yapmaya çalıştığını nasıl anlarım? Bunu bilmeniz lazım. Bunu bildikten sonra arkadaşlar evrenin sırlarını bir manada çözmüş olacaksınız. Bu işin DNA'sını öğrenmiş olacaksınız. Peki efendim, şimdilik hoşça kalınız diyorum. Selam ve saygılarımla sonraki analizde tekrar buluşmak üzere. Dolar TL ve borsa ile ilgili olarak birer analiz daha aktarmaya gayret göstereceğim önümüzdeki saatler itibariyle. Hoşça kalın.